Bizim doğalgaz hakikaten artık vazgeçilmez, ekonomimizin vazgeçilmez bir parçası. Bugün sanayicimiz yoğun bir şekilde. Şimdi bu programdan sonra İstanbul Sanayi Odası'nda bir programa gideceğim. Evet. Sanayicilerimizin temel sorunları, soruları arasında eminim hani fiyatlar ne olacak kadar aynı zamanda ürünün tedariği, arz güvenliği önem arz ediyor. Dolayısıyla sanayimiz için vazgeçilmez, işte konutlarımız için vazgeçilmez. Dolayısıyla gaza ihtiyacımız var. Ve Türkiye Avrupa'nın dördüncü büyük gaz tüketicisi olan ülkesi. Şimdi bu gazı baktığımız zaman çok yakın bir zamana kadar neredeyse tamamını biz ithalatla karşılıyorduk. Yani boru hatlarımızla ithal ediyorduk, işte gemilerle L N G olarak getiriyorduk. Komşularımızda önemli gaz kaynakları var. Onlardan bu gazı alıyorduk. Ama bu aynı zamanda bizim ekonomimizdeki cari açık üreten ve dışa bağımlılığımızı arttıran bir durum. Dolayısıyla biz iki bin on altıdan sonra Türkiye'nin petrol ve doğalgaz arama stratejisinde önemli bir değişikliğe gittik. E, yaptığımız en önemli değişikliklerden bir tanesi kendi gemilerimizle, kendi ekipmanlarımızla, kendi mühendislerimizle bu aramaları daha yoğun bir şekilde yapmaktı.
Evet.
Denizlerimizde aramalara yoğunlaşmaktı ve onun ilk sonuçlarını da biz Karadeniz'de Sakarya Gaz Sahası adını verdiğimiz sahada açıkçası aldık. Ve iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanımızın milletimize bu müjdeyi paylaşmasından sonra çok yoğun bir mesai harcadık. Çok yoğun bir çalışma yaptık ve çok kısa bir süre içerisinde, yani dünyada hakikaten literatüre girebilecek hızlılıkta o gazı iki bin yirmi üç yılına itibaren üretmeye başladık ve evlerimizde ve her yerde kullanmaya başladık. Şimdi bugün gelinen nokta itibariyle birinci faz tamamlanmış durumda. dokuz buçuk milyon metreküp günde gaz üretiyoruz. Bu ne demek? Hane halkından gidelim, konutlarımızdan gidelim. dört milyon evin doğalgaz ihtiyacını şu anda Karadeniz sahasından karşılıyoruz.
Yerli gazdan.
Yerli gazımızla.
Harika.
E, bu tabii birinci faz. İkinci faz, şu anda çalışmalarımız devam ediyor. İkinci fazla ilgili de hedefimiz, İnşallah önümüzdeki yıl bu vakitler bir program yaparsak sizinle onu görebilirsiniz.
İnşallah.
Ee, yaklaşık dört milyonu sekiz milyona çıkaracak. Yani sekiz milyon hanemizin mevcut üretimi iki katına çıkararak doğalgaz ihtiyacını kendi sahamızdan Karadeniz sahasına karşılayabilecek noktaya geleceğiz. iki bin yirmi sekizde, yani üçüncü faz tümüyle bittiğinde de bu rakam e, tekrar bir ikiye katlanıp on altı on yedi milyon hanenin doğalgaz ihtiyacını kendi gazımızla karşılar hale geleceğiz. Derseniz geride ne kadar iş var? Türkiye'de şu anda yirmi iki milyon hane doğalgaz kullanıyor. Yani bunun on yedi milyonu, neredeyse yüzde sekseninden daha fazlasını, yüzde seksenini biz kendi gazımızdan karşılamış hale geleceğiz.
Bu çok ciddi bir rakam aslında ama yüzde seksen demeniz yani gerçekten çok önemli.
Evet, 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 evet,
Ee, peki e, bundan gurur duyuyoruz tabii. Kendi yerli e, ve milli üretimimiz bu yani çok önemli.
evet, gazımız, evet, evet,
Ee, bu gazı biz ilk üretmeye bulunduğunda, yani bu müjde verildiğinde Türkiye'de buna herkes çok şaşırmış, inanamayanlar da olmuştu.
evet, evet,
Hatırlarsınız o dönemi. Ee, çok şükür devam ediyor. Ben yeri de gezdim bu arada, gördüm sahayı da, çok büyük bir alan.
evet, evet, evet,
Ee, Şimdi bu önümüzdeki zamanlarda yine o bölgelerde, farklı yerlerde yeni bir e, keşif olabilir mi? Merak ettiğim için soruyorum bunu da.
Ş- şöyle açıkçası e, yani Karadeniz'deki e, gaz keşfi e, keşif olana kadar bizim için hani en zor aşama oydu.
Evet.
Fakat keşif olduktan sonra üretim aşaması bizi hakikaten e, en zorlu, en sofistike, en karmaşık e, teknik olarak çözülmesi gereken iş. Çünkü Karadeniz'de e, gazı ürettiğimiz yer karadan yüz yetmiş kilometre mesafede.
Evet.
Yani neredeyse işte buradan Bolu'ya kadar bir mesafede e, bir boru hattına ihtiyacınız var.
Gidiyorsun. Evet.
Denizin ortasında bir yerde.
Orta.
Deniz derinliği yaklaşık iki kilometre, hatta biraz daha üzerinde.
Hmm.
Ondan sonra deniz tabanından sonra bir iki kilometre daha, iki bin metre daha sondaj yapıp oradaki gazı çıkarıyorsunuz ve karaya taşıyorsunuz. Ee, biz bir taraftan Karadeniz'de şu andaki dört gemimizle beraber Fatih, Yavuz, Kanuni ve Abdülhamit Han'la beraber bu dört gemiyle e, mevcut sahadaki üretimi arttırmaya çalışıyoruz. Yani o işte iki bin yirmi altıda, yani önümüzdeki yıl sekiz milyon hanenin doğalgaz ihtiyacı için, işte iki bin yirmi sekizde bunu dört katına çıkarmak için yoğun bir e, çalışma var.
Evet.
yedi yirmi dört gece gündüz böyle bir çalışma var. Bir taraftan da bahsettiğiniz şekilde biz inanıyoruz ki Karadeniz'de, yani sadece şu anda çalışma yaptığımız Batı Karadeniz değil ama Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de daha farklı potansiyeller var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Petrol ve doğalgaz potansiyeli var.
Aa, müthiş.
Bununla alakalı da iki bin yirmi altı yılı içerisinde altı tane sondaj yapmayı planlıyoruz. Yani bunlar tamamen yeni keşif amaçlı.
Aa, çok iyi.
E, yaptığımız çalışmaların bir kısmı üretimi arttırmak, bir kısmı da işte bu bahsettiğimiz yeni keşif amaçlı. Onun için e, filomuza iki tane yeni gemi geliyor. Bir tanesi geldi şu anda e, Mersin'de, Taşucu'nda. Bir diğeri de yıl sonuna doğru, yani bu yılın sonunda inşallah filomuza e, gelecek ve Karadeniz'de beşinci gemimizle beraber yeni sondajlar, inşallah yeni müjdeler, yeni keşifleri e, hedefliyoruz.
Aramalar. Evet. Ee, Doğu Karadeniz, yani böyle Rize'ye doğru filan mı? Oralarda var mıdır Rize'de?
Ee, şöyle aslında Rize konusu e, çok e, yoğun bir şekilde konuşuluyor.
<chuckles>
Evet, Rize'nin açıklarında, yani Çayeli açıklarında bizim arama yapmayı düşündüğümüz, sondaj yapmayı düşündüğümüz yerler var.
Aa, aa, güzel, güzel.
Petrol amaçlı olarak. Evet.
Rize'ye buradan müjdeyi verelim o zaman. İnşallah da.
Henüz müjde değil ama yani inşallah biz o çabayı göstereceğiz.
Ama o
İnşallah e, o kaynak orada vardır. Varsa onu bulacağız diyoruz yani. Evet.
bulacağız değil mi?